Şimdi Mustafa Kemal'le iki sorumuz gelecek peş peşe, bakalım arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisi Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'ndaki görevlerinden biri değildir? Birinci Dünya Savaşı başladığında Mustafa Kemal Sofya'da ateşe militerdi arkadaşlar. bin dokuz yüz on beşte geldi. dokuzuncu Ordu müfettişi olarak Anadolu'ya gönderilmesi bu on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda oldu. Bu Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Şehzade Vahdettin yaver olarak onunla birlikte Almanya'ya gitti. Doğrudur. Muş ve Bitlis'i Rus ordusuna karşı Muş ve Bitlis'te Rus ordusuna karşı savaştı ve Ruslar da Muş ve Bitlis'i aldı. Kafkas cephesinde doğrudur. Suriye ve Filistin cephesinde ordu komutanlığı yaptı. Doğrudur. Vahdettin'le birlikte Almanya'ya gitti. Geri dönüşünde Mustafa Kemal Suriye Filistin cephesine yedinci Ordu Komutanlığı atandı. Katma Savaşı'nda Arapları Halep'in kuzeyinde durdurdu. yirmi altı Ekim bin dokuz yüz on sekizde tam Mondros'tan dört gün önce ve böylelikle Hatay bizde kaldı. Arkadaşlar o zaman B, C, D, E seçenekleri Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'ndaki görevleridir ya da yaptığı işlerdir. Bunu unutmuyorsunuz. A seçeneğinin bununla bir ilgisi yok.